Mevcut ortam derken görüyorsunuz belediyeler çalışıyor, kaldırımlar falan yapılıyor. Ee, şey diyor, diyesi geliyor insan, yani keşke hep seçim öncesi olsa. Belediyeler hep böyle çalışsa. Muhalefet hep böyle namus sözleri verse, böyle yalandan dolandan da olsa projeden bahsetse, icraattan bahsetse. İktidar milletin ayağına inse, milletle hemhal olsa. Yani keşke hep seçim öncesinde olduğu gibi olsa diyesi geliyor insanın. Seçim öncesi oylarımıza talip olan insanların hal ve tavırlarının nasıl yüz seksen derece değiştiğinin en büyük ispatı işte tam da bu seçim önceleri oluyor. İktidar halkın ayağına iniyor, direkt sıcak temas kuruyor. Muhalefet e, talip olduğu koltuğun gereği e, biraz daha <laughs> perdesini yükseltiyor, seviyesini yükseltiyor. Belediyeler biraz daha çalışıyor. Keşke hep böyle seçim öncesi bir atmosfer gibi olsa memleket. Memleket güller açsa, şu zihniyetimiz kahrolsa da keşke bu hizmet anlayışı hep olsa. <laughs> Peki, selamünaleyküm ve rahmetullah. Keşke hep seçim öncesi gibi olsa. <laughs> Hay Allah ya Rabbi.